Şu an ya <laughs> kafam karışıyor. <laughs> Şu an Adam Mickiewicz'in oradayız. Üniversitenin ana binası diyeyim artık. Heykeli falan var. İşlerimizi halletmeye geldik. Ne ofis saatlerine yetişebildik, ne ESN kartımı alabildim ben. Benimki gelmemiş. Yani öyle bir ton acele ettik, hiçbir şey yapamadan döneceğiz. Ama etrafa geziyoruz. Şu arkadaş Adam Mickiewicz, böyle okunuyormuş. Şair. İstanbul'da vefat etmiş. Burası benim üniversitem. Yine Adam Mickiewicz. Burası o ünlü meydan tarzı yer. Burası da Açelya.
Ya benim bir olayım yok.
Düz Açelya. Ama iyi bir Açelya. Poznańska mı yazıyor? Poznańska Filarmoni. Şurada şöyle eski abi var. Böyle bina. Şurada şöyle bir yapı var. Hoş, güzel. Yani şöyle bir üniversite abi ya. Yani.
Hi! This is my first time doing Erasmus. I'm Sophie and this is Nicola from Italy.
Also my first time in Erasmus, we are in Poznan with Batu.
Yeah!
And so we're the locals. We live here. They are the locals.
Okay, so I'm from Greece. It is my first time here. I have to say dziękuję. This means thank you because they accepted me. And I hope that we will have a very nice and interesting semester.
Yeah.
Slay!
Period.
Period. Bye bye.
I am happy I came here today. <laughs> That was a nice coincidence. It was lovely to meet you guys.
Such a random thing that we just came here and it worked.
Yes.
So where are we going? Where are we going?
We are going to the Freedom Square. In Polish we say Plac Wolności.
Evet, biraya karar verdiler. <laughs> Anca beraber kanca beraber abi.
Ezdi gömdü zaten. Bu İrlandalı beni zaten ezdi gömdü. Ülkemle dalga geçti, bölümümle dalga geçti. Lan hiçbir şeyim Aha.
Ireland olan mı? <laughs> Ama cool guy ya.
A soldier in case of a war. No! They were like, no, you're fine.
So, wanna say something to my camera?
Hi everyone, I'm from Italy.
En la Michi Pizzeria todo se amasa.
Hi.
It is very close to the capital city.
No, I've got nothing to say. My eyes telling everything.
Yeah, now we are here with Gabrysia.
Hello, I'm Gabrysia. I'm 19 years old.
And again, how was your day?
Good.
Perfect.
Alles good. Alles gut. Alles in Ordnung. Alles in Ordnung.
Perfect.
Spreche ein bisschen Deutsch, so.
And Emir, you want to say something to my camera? Want to say something to my camera, Meli?
Hello, ich bin Meli. Ich besuche in Poznan, right? And ich spreche ein bisschen Deutsch.
Yeah, and you have to say something to my camera.
Hello, my name is Zuzia and I'm the best of the best here.
I love the Babylon dormitory.
Okay, it's recording.
Yes?
Yes. And the other shot has to be.
His mouth, but the words won't come out. He's choking how?
So today we are going to get drinks with Mark, Emir, Osman, and Nikodem. And after that, we're gonna meet up with other people like mainly Ferhat and Açeli and that group. I hope it will be fun. Wanna say something, Mark?
Getting smashed, getting hammered today.
Bohemian Rhapsody dinliyoruz.
And you would be the one.
Right now I'm here with Nikodem and we are going to like Old Town Square, right? And wanna say something to my mic?
I really like people from Erasmus.
<laughs> Evet, şu an Old Town'a geldik. Arkadaşlar buluşmaya gidiyoruz. Galiba vizesi geç gelen bir arkadaş daha yeni gelmiş. Hem onunla tanışacağız. Hem bayağı böyle iki üç farklı grubu birleştirip onlarla sohbet edeceğiz. Bundan önce de erkeklerle bir Boys Night yaptık. Varta Nehri'nin yakınında onlar bir şeyler işte oturduk, sohbet ettik. Güzeldi. Şu an Old Town'dayız. Dragon Club'a geldik ama fazlasıyla dolu. Şu an sohbetler yapılıyor. Sosyalleşmeler gerçekleşiyor. Burada Paula ve İsveçli bir arkadaş konuşuyor. Anika ve Feni burada. Ferhat'la Emir ise Feni ile konuşuyor.
Now I'm recording. Yo, get smashed! I said I will get smashed and I got smashed, man!
And Nisa, bir şey söylemek ister misin?
Hi, merhaba. Çok memnun oldum tanıştığım için. Çok tatlı bir deneyim. Bugün ilk defa tanıştım Batu'yla ama çok tatlı bir insan kendisi. Çok teşekkür ederim.
Yalan söylüyor. Ya sırf var ya hani ayıp olmasın, ayıp olmasın yazık çocuğa diye söylüyor.
Hayır, yazık çocuğa diye söylemiyorum. Bence çok samimi bir insan. Henüz kalabalık yüzünden çok fazla iletişim kuramadık ama bence çok tatlı bir insan ve büyük ihtimal yakın arkadaş oluruz.
Aa, teşekkür ederim. Ben de aynı şeyi düşünüyorum.
Merhaba, ben Peri. Bugün buradaki üçüncü günüm. Birçok insanla tanıştım. Burada olmaktan çok mutluyum. Batı'da göründüğü kadarıyla çok tatlı bir insan. Zaten kendi içi de öyledir.
Hep yalanlar, hep yalanlar.
<laughs> Niye yalan? Öyle yani, bu kadar diyeceklerim. Teşekkür ederim bana söz hakkı tanıdığı için.
Merhaba, ben Melih. Batu'yu tanıdığım için zaten çok kaliteli bir insan olduğunu biliyorum. Poznan'da ikinci haftamı devirmek üzereyim. Şu an çok mutluyum. İlklerde depresyona girdim. Depresif hallerde takıldım ama şu an sizlerle tanıştığım için çok mutluyum.
Ya ben mikrofonu uzattım diye böyle konuşuyorlar ama aslında mikrofonu kapatınca bayağı bağırıyorlar, çağırıyorlar, tekmeliyorlar beni.
I come from a very close-minded community, so I'm very happy to meet a lot of new people from a lot of new nationalities.
Yeah.
I mean, from my hometown where I come from, I could only talk with people from my own nationality, and it was nothing new, right? But when I come to Poznań, I meet you guys, and it is such a cool experience. It is like, actually kind of life-changing because I see that there's so much to life, so much more than just drinking beer and like going out to parties. There's like a whole aspect to life, like meeting people and learning stuff about life.
Yeah.
And like, I love you guys. I love being here.
It's same for us too.
I love being here. I love you guys. And I just love learning about your culture and everything I didn't know before.
Yeah. And he's drunk. Sendeyiz Aselya.
Bazen sözler fazla gelir. Sessizlik daha da fazla.
İsveç'e gitmeyi düşünüyoruz. Ne düşünüyorsun? Biletlerimizi aldık. Otel hazır. Otel bir gemi bu arada. Yani otel değil gerçekten. Bir tık paraya kıydık.
Aga daha gitmeden para harcadık ama şöyle düşün. Bir daha ne zaman gidebiliriz?
Ya şu Türkiye'de kim kolay kolay abicim gittim de ringa balığı yedim diyecek. Yanlış mıyım?
Aga ben bütün balıkları yedim neredeyse, o yüzden bana balık koymaz.
Ha doğru, <laughs> doğru.
<laughs> Ben teknede de kaldım.
Doğru.
Ben teknede binlerce kez kaldım.
Doğru, doğru söylüyorsun.
Ama dostum İsveç'te teknede kaldım demenin de yani.
Unuttum. Ya şimdi yani.
I love. Yeah!
Evet, günü bitirdik. Şu an Dragon Bar'dan çıktık. Adı herhalde oydu, hatırlamıyorum. Şu an Old Town'dayız hala. Yurda doğru dönüyoruz. Güzel gündü, bayağı bir kişiyle tanıştım. Bir Kazak'la tanıştım. Paula Alman, onunla daha önce tanışmıştım. Feni ile falan tanıştık. Bayağı iyi, güzel gündü, eğlenceliydi. Yarın müzeleri gezmeyi planlıyoruz. Ondan sonra yine Paula ile falan yine birkaç tanıştığım kişiyle de Citadel'e gitmeyi planlıyoruz. Bakalım, günler böyle geçiyor Erasmus'ta. Yeah. I'm totally with you guys. Yeah, Mark saying everything.
Yeah, right?